Hakiki kul olan Cenab-ı Hakk'ın emirlerini kamilen ifa eder ve nehilerinden külliyen sakınır. İşte kul budur. Yoksa gaflet ile vakit geçiren, ibadet ve taate ehemmiyet vermeyen kimseler kul olamazlar. Şefkatli bir babaya isyan eden evlada mecnun derler. Merhametlilerin en merhametlisi olan Cenab-ı Hakk'ın emirlerine muhalefet eden kişiye ise ne söylense azdır. Bedeni hastalıklardan şifayap olmak için bir tabibin teşhis ve tedavisine ihtiyaç olduğu gibi, kibir, haset, dünya sevgisi gibi kalbi hastalıkların tedavisi için de bir manevi tabibin tedavisine daha fazla ihtiyaç olduğu hakikatinden gaflet edilmemelidir. Bütün düşmanlar iyilik edince dostluğa döner. Fakat nefs asla dost olmaz. Ona ne kadar iyilik edersen et, o daha çok azar ve azılı düşman olur. Onunla cihat ve mücadele de gittikçe zorlaşır. Bu sebeple nefisle cihat en büyük harptir ve bu hepimize farz-ı ayındır. Gerçek haya, Cenab-ı Hakk'ın men ettiği günahları kimsenin olmadığı yerde Cenab-ı Hak işitir, görür, bilir diye iman ederek terk etmektir. Mümin, içindeki düşünce ve emelleri başkası işittiğinde mahcup oluyorsa, o hakiki mümin değildir. Bedeni dünyanın meşru işlerine, kalbi de Cenab-ı Hakk'a yöneltmek suretiyle dünya ve ahiret saadeti hasıl olur. Allah'ın rızasını kazanmak için gayret etmek, kulluk vazifesinin en yüksek mertebesidir. İbadetlerin en faziletlisi, Allah'ın dostlarına dostluk ve düşmanlarına düşmanlık etmektir. Layıkına muhabbet, müstahakına nefret. Zira böyle davranabilmek halis muhabbetten kaynaklanır. İslam, dine ve dünyaya ait bütün işlerde taassup ve ifrattan uzaklaşarak muvazene ehli olmayı emreder. İslam, hıyanet veya harp halinde olmamak şartıyla gayrimüslimlere bile rıfk ile yumuşaklıkla muameleye teşvik eder. Hak yolcularının Cenab-ı Hakk'a yaklaşabilmeleri için yegane sığınakları gözyaşıdır. Muhakkak ki dünya sıkıntısı ahiret azabından çok daha hafiftir. Bu sebeple kulun ibadet, taat ve zikrullah'tan hiçbir an gaflet etmemesi zaruridir. Müslüman anne baba, Cenab-ı Hakk'ın kendilerine İslam fıtratı üzere bahşettiği evladına dini terbiye vermek ve akidesini talim ve telkin etmekle mükelleftir. Aksi takdirde mesuldür.
Müslümanlar kendi aralarında Allahu Teala'nın emrettiği şekilde birleşmiyor ve Allah'ın kitabının, Resulullah'ın sünnetinin haricinde bir yol takip ediyorlarsa Allah muhafaza buyursun, zilletin çukuruna yuvarlanmışlar demektir. Ancak kalpler tevhidin hakikatinde birleştiği zaman nusret ve selamete ulaşılır. Dilekler kemaliyle tahakkuk eder. Kibri ve zulmü adet edinen kimsede saadet olmaz. Zira saadetin sebebi ikidir. bir. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine tazim. iki. Onun bütün mahlukatına şefkat ve merhamet. Bir ağacın kökünde çürüklük varsa, onun alameti dallarında ve yapraklarında belli olur. Meyvesinde görülür. Kalpte de hastalık, çürüklük olursa, bedenin her uzvunda ve her işinde onun eseri ve zararı görülür. Onu tedavi etmek lazımdır. Kalbin tedavisi, ruhun mensup olduğu Allah'ı zikretmekle yapılır. Kalbin hastalığı, zikrullah ile temizlenir. Ahireti unutturan dünya muhabbeti, her günahın başı, büyük günahların en büyüğüdür. Nitekim her türlü günahın dünyaya beslenen aşırı muhabbet sebebiyle işlendiği görülmektedir. Başıboş kalmayın. Takvaya mani olan boş şeylerle meşgul olmayın. Daima Cenab-ı Hakk'a iltica ve tazarru edin. Üzerinizde hakkı olan insanlarla ancak zaruret miktarı beraber olun. Böylece hatır ve gönüllerini almış olursunuz. Emri bil maruf ve nehy anil münkeri ihmal etmeyin. Bütün hane halkını namaza, salih insan olmaya ve İslami esasları tatbik etmeye teşvik edin. Zira emriniz altındaki bu insanlardan mesulsünüz. Kıyamet günü hesaba çekileceksiniz. Öğütlerin hulasası ve nasihatlerin özü şudur. Dindar ve İslami hükümlere hassasiyetle riayet eden kişilerle ünsiyet kurarak beraberliği temin et. Dindarlık ve şeriate bağlılık da ancak ehli sünnet yoluna tabi olmaya bağlıdır. Zira kıyamet günü kurtuluşa erecek olan grup onlardır. Bu gibi istikametteki müminlere tabi olmadan kurtulmak imkansızdır.